CZN Burak fenomeni Burak Özdemir, milyonlarca video tarafından izlenen fenomen, CZN Burak'ı da birçok şubesi olan restorana sahip olarak sosyal medya hesaplarında gülümseyen videolar, Instagram'da bir sohbet kanalı açan restorana sahiptir. Bu özellik sadece kendi başına ve yakında Türkiye'de olacak. Burak Özdemir'in Taksim, Aksaray, Etiler ve Dubai ve Tacikistan'da 5 şubesi olan bir restoran bulunmaktadır. Similey Birleşik Arap Emirlikleri olarak biliniyordu ve Arap ve Anadolu mutfağının sosyal medya platformlarında yiyecek şovlarını sosyal medya platformlarında yayınlayarak internet ünlüsü oldu. CZN Burak adı altında sosyal medya hesaplarına sahip olan Burak Özdemir'in TikTok'ta 70.8 takipçisi, Instagram'da 48.1 milyon takipçisi ve YouTube'da da 10.1 var. Bu özellik sadece kendi içinde. Sosyal medya yayınlarıyla dikkat çeken CZN Burak, Instagram hesabında milyonlarca takipçisi olan yeni bir özellik yayınladı. Bir sohbet yayın kanalı açan CZN Burak, yalnızca gruba katılan takipçilerin görebileceği mesajlar ve yayınlar yayınlar. CZN Burak, yüz binlerce üyenin katıldığı kanalda aşağıdaki kelimeleri zaten ekledi. Instagram'dan tek yeni özelliğim var. Instagram yetkilileri sordu. Ve şu anda test yayınındayız. Umarım bu özellik yakında ülkemizde olacaktır. Yayın kanalında takipçileri için özel paylaşan CZN Burak, 2015'ten bir poz paylaştı.